Şimdi oraya gitmemi mi istiyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Cry of Fear bölümüne hoş geldiniz ve e, öncelikle birkaç açıklama yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten kendime veya bilgisayarıma çok sinirliyim. Öncelikle üç şey anlatmak istiyorum. İyi ki beni çok sinirlendirdi. Bugün ikinci bölümünü çekmek istiyordum. Ki çektim de. Ee, oyunu çektim. Oyun normalde biraz kasıyordu. Neden olduğunu anlamadım. F P S'i yükseltsem bile oyun çok lagleniyordu. Çok kasıyor gibi gözüküyordu. Benim bakalım ne oldu. O B S oyunu kastırıyordu. Dedim herhalde bu oyun gameplay etki etmez. Yani görüntü düzgün çıkar diye düşünüyordum. Görüntü de F P S'ten yani vurdu bayağı. Bildiğiniz on F P S, on, on beş F P S falan oynuyordu oyunu. Görüntüde de öyle yansımış. Bir bu. Buna sinirliyim. İkincisi, görüntü çok kötü gözüktüğü için bazı bölümlerde, F P S'in düşük olduğu bölümlerde bazı şeyleri anlatamıyorum. Anlatamadım. Sesim kesiliyordu. Bazen oyunun görüntüsü çok kötü oluyordu. Benim kameram da donuyordu. Bu yüzden e, kaldığım yerden devam edemeyeceğim ilk bölümden. Çünkü ikinci bölümü zaten çektim. Oyunu bir daha baştan da oynamak istemiyorum. O yüzden size özet olarak ne olduğunu açıklayacağım. İşte en son bölümümüzde e, apartman dairelerine giriş yaptık. Oradan biz e, orada bıraktık zaten ilk bölümü. İkinci bölümde ben apartman dairesine girdim ve aramaya başladım. Bu bize e, mesaj atan adamı, dördüncü katta olan ve e, yardım istediğini söyleyen adama. Onu aradım. Bayağı jumpscare yedim aralardan. Ve e, sonunda adamı küvetin içinde ölü bir şekilde bulduk. E, ondan sonrasında e, küvetin içinden bir anahtar çıktı. Anahtar da e, bodrum katının anahtarıymış. Bodrum katına indik. En son orada bıraktık. Ve e, bu kadar. Glock mermisi var burada biliyorum. Burada bir şey çıkmıyor. Bizim abinin de canı az. Konuşuyor öyle. Kendi kendine ah ıh ih uh falan diyor. Burada bir abla var. Merhaba abla.
Ne oluyor lan?
Ben burada geliyorum. Böyle dodge'atarak vurmaya çalışıyorum. İnşallah abi görüntü güzel çıkar da bir daha çekmek istemiyorum bu videoyu çünkü. Ölüyor. Ben de burada alıyorum. Dual wield yapıyorum pistolümü. Çünkü cidden burada iki tane o abladan daha çıkıyor. Ben biliyorum, oynadım çünkü. Yani en son burada bıraktım. Zaten burada öldüm de. Bir, iki, üç. Abi dur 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 dur. Bırak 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 bırak. Bir dakika oğlum. Flashlight'ım nereye gitti oğlum? Ha?
Flashlight'ım da burada. Gel oğlum. Bak burada çıkacak hemen. Öl. Ne oldu lan? Burada da bir tane daha var. Tamam, bunlar zaten nerede olduğunu bildiğim için vurabildim. Ya hadi ağlama ya. Hadi. Vallahi çok sinirliyim şu an. Burada da bir şey yok. Devam edelim. Tamam. Atmosfer hiç hoşuma gitmiyor şu an. Evet, en son burada kaldım ben. Burada da bir şırınga var. Bıçağımızı alalım. Şırıngayı bir kullan. Bas şuna. Equip. Dur dur dur. Equip değil. Dual wield. Bir tane de burada V H S'imiz var. Evet. Bu kadar. Ben burada bıraktım oyunu. Şimdi find a video player diyor. Buradan devam ediyoruz diye düşünüyorum. Hala çok sinirliyim şu O B S şeyine. Abi sen mi gene ya? E bir de bunlarla karşılaştık oyunun içinde. Apartmanlarda. Küçük çocuklar böyle geberin amına koyayım. Heh. Evet. Bir mermi daha bulduk. Kapı açık değil. Kapı açık değil. Devam edelim. Şu an sinirimden çok hani sakin oynamaya çalışıyorum. Hani nasıl diyeyim. Yine aynı yere geldik. Tamam. Saving progress. Tamam. Oyunumuzu kaydettik. Şimdi eğer O B S bundan sonra da burada sorun çıkarmaya devam ederse valla seriyi bitireceğim. Şaka yapmıyorum. Yani eğer eskisinden daha da kötü bir şekilde çıkarsa, çünkü ayarları değiştirdim. Daha düzgün çıkması gerekiyor oyunun. Ve daha az yük bindirmesi gerekiyor C P U'ya. F P S sanki biraz daha düzelmiş gibi gözüküyor tabii ki ama umalım yani. Emin de değilim cidden. Evet. Şimdi dördüncü kata çıkmamız gerekiyor. Buradan böyle yavaş yavaş çıkıyorum. Yani dilim dolandı. Oğlum nereye gidiyoruz biz ya? Kafam karıştı. Ses gelmedi. Ses gelmiyor. Bu iyi işaret değil. Gir şuradan.
Orada bir şey yok. Neredeyiz oğlum biz ya? Bir tane video tape player. Ananı! Lan oğlum! Lan oğlum! Boşuna hasar alıyorum. Geber artık. I can view videotapes with this. Hadi izleyelim ya, yeter. Tamam. Bir adam var. Hmm. Seri katil bu mu ya? Oo. Oo. He? dört yedi üç dokuz. dört yedi üç dokuz. Bak. dört yedi üç dokuz. dört yedi üç dokuz. Abi buradan çıkalım artık ya. Yeter. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Asansör dördüncü katta biliyorum. Asansör dördüncü katta. Heh. Değilmiş lan. There's a keypad. Heh. dört yedi üç dokuz. Güzel. Hadi gidelim artık buradan ya. Dışarı çıkmak istiyorum. Yeter artık ya. Çıkalım lütfen. Yeter. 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 Telefon mesaj gelmesin. Lan oğlum durun. Telefon. Nereye geldim oğlum? Al şunu. Oyun kasıyor gene. Yeter ya. Vallahi. F P S max. Şunu altmışa çevirmek istiyorum.
Neredeyiz oğlum biz? Mermi ver. Çıkalım lütfen buradan. Lütfen çıkalım buradan. Lütfen çıkalım. Lütfen. Lütfen. Niye böyle? Niye çok mermi veriyorsun bana? I can't get any more. Equip. Niye daha fazla taşıyamıyorum? Bir reload et. Tamam. Ha ben silahla dolaşıyorum artık. Başlarım işinize ya. Vallahi. Mouse da dönmüyor. Çıldıracağım. Neredeyiz oğlum biz ya? Nereye geldik biz oğlum ya? Rüya mı bu, ne bu? Vallahi. O kalp atışları. Bak. Lütfen. Yeter. Abi hala Glock ammo'su veriyorsun. Yeter ya, ne kadar daha vereceksin? Bir kez. Şimdi oraya gitmemi mi istiyorsun? Bari bir save noktası ver de. Aha. Doğru yere save ettim değil mi? Evet, doğru yere save etmişim. Gir buraya. Neredeyim ben? Nereye geldim ben? Cutscene. Elektrikli testere hiç iyi değil. O ne lan? Ha? Abu. Oğlum Resident Evil'a döndü oyun. Hayda. Vallahi mermimi harcarım, hiç sorunumda değil. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Aa, arkasındaki şeye vurmam lazım. Bir dakika, mermim bitti. Kaç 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 kaç. Dur, dur, vursun bir önce. Animasyonu yapsın. Abi niye telefonla girdim? Reload edebiliyor muyum? Silahı da hızlıca geçmek istiyorum ama. Hah, geçtim, tamam. Reload et, reload et, reload et, reload et, reload et, reload et. Hah, tamam.
Heh, tamam. Yaptık biz bunu ya. Demek ki bu yüzden bu kadar Glock animasyonu verdi. Şu animasyonu yap. Heh, tamam. Hadi öl. Ya. Öf, öldük. İyi gidiyorduk. Neyse artık ben videoyu burada durdurayım yani. Boss savaşı olduğunu biliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hala çok sinirliyim.